F R Y asansör, İzmir, Çeşme, iki durak monşarj asansörümüz. Asansörümüz dış cephe bu şekilde. Asansörümüzün montajını şu an gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Sarsıntı testi yapıyoruz. Asansörümüz özel ölçü olarak tasarlanmıştır. Dış kapılarımız bu şekilde cam. Şu anda rüzgar olduğu için, asansörümüz karşılıklı giriş olduğu için sigara testi yapmıyoruz bunda. Sarsıntı testini ağzına kadar dolu full bardakla yapıyoruz. Makinemiz oldukça sessiz çalışmaktadır. Bu şekilde karşıdan manzaramızda efsane. Full dolu bardağımızda geliyor bakalım. Sarsıntı testimiz nasıl geçti? Her zamanki gibi sarsıntı testimiz yine başarıyla geçti. F R Y asansör.